Başıma gelen oya, olayı anlatıyorum. Siz korkunç hikayeler izlemişsiniz. Tabii benim hesapta bir tane arkadaşlar var. Ondan, ondan atmışsınız. Bazı arkadaşlar ne yaptı? <sighs> Paranormal olaylar diye yazmışsınız. Tamam. Evet. Şimdi şöyle diyelim kızlar. Şimdi arkadaşlarıma takma takma ad bulayım. Takma ad bulayım. Mesela e, bir tane arkadaşımın adı Zeynep, sallıyorum. Gerçek adı Zeynep, öbür adı da ne bileyim Ayşe. Öyle buldum. Gerçek adı Zeynep, öbür adı Ayşe. Sallıyorum bu arada. Öyle sallıyorum. Tutarsa. <laughs> İşte geldim, tutmazsa ikisi de tutmasın. Şimdi e, benim yani abla kardeş şurada oturan bir tane arkadaşım var. Ya da dur hiç söylemeyeyim abla kardeş ama. Ee, şöyle birisinin adı Fatma diyelim, birisinin adı da Ayşe. Ee, ondan sonra işte babaannem gel dişçiye gitti. Yani babam babamla dişçiye gitmişlerdi. Annem de yoktu tabii, köydeydi. Ee, bu bir sene geçiyor vardı. Ondan sonra da e, babaannem şey, ben annemin yanındaydım, köye gitmiştim. Babaannem de tabii Kıbrıs'a gitmişti. Kıbrıs'a gitmişti yani. Ee, ondan sonra şey oldu. Böyle anlatıyorum arada tek tek. Şey oldu. Gittiler. Ondan sonra babam geldi. Yani orada bir tane yer var. Durak, yazıhane gibi bir şey. Mesela burada burada bir oda var ama büyük oda böyle. Dinlenme odası orası. Yani otobüsleri falan bekliyorsunuz. Yatıyorsunuz öyle işte. Pozantıya giden şey. Ee, ondan sonra bir tarafta da yazıhane, yani böyle e, koltuk numaranızı alıyorsunuz. Yani çok da büyük otobüs değil yani. Normal servis otobüs gibi bir yer. Numaranızı alıyorsunuz ama yine numara var. Ondan sonra işte orada orası var. İşte ben de oradan Pozan, Pozantı Kırkışlak'tan geliyorum. Tek başımayım ama tek başıma bindim, tek başıma geldim. O kadar derecede. <laughs> İşte ondan sonra yetmeyecek part ikiye gelin diyeceğim en sonunda. Ee, ondan sonra işte indim. Babama yazdım. İşte baba neredesin, ben indim gel diye. Ondan sonra tamam kızım yarım saate geliyorum dedi. Yarım saate geliyorum dedi.